Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan ve bugün sizlerle futbol golde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar en son bir şey test etmiştim. <laughs> ee, şeylerin takımların ismini değiştirebiliyoruz. Hakan Oğullar yaptım, denedim bunu. Şimdi Manchester kırmızısına da bir isim bulacağım. Şimdi şuradan oyuncu düzenleye geliyorum. Şurada takımı düzenle var. Evet, buluyorum hemen ismi ve buldum. Ölüm Melekleri F C. Ölüm Melekleri F C. Bu da artık bir saniye şöyle. Ölüm Melekleri F C. Ö M F C. Güzel oldu. Ölüm Melekleri F C. Neyse. Güzel oldu. Güzel güzel. Artık Ölüm Melekleri F C takımımız gördüğünüz gibi düzenlendi. Oyuncuların ismini de değiştirebilirsiniz. Mesela kaleci Abdurrezzak yapacaktım ama Nikolis. otuz dört yaşında reisim. Ben bunu unutmam yani. Ben ismini değiştirmeye kıyamadım. Şimdi maça basıyoruz. iki bin gelirimiz var. İkinci ligdeyiz artık. Çok zor rakipler geliyor. Siz de bildiğiniz gibi. Ee, şimdi ben kırmızı formayı kullanacağım agacım. Onu bir söyleyeyim. Kırmızı formamı yedirtmem. Sen de sarıyla oyna. Umurumda değilsiniz. Şimdi oynuyoruz. Giriş. Ama arkadaşlar bu sefer kendime güveniyorum.
Everyone is welcome to enjoy this perfect game, accompanied by some awesome weather. We look forward to a great performance from both teams.
Çok konuşuyor bu adam ya. Oha! Oha! seksenlikler yetmişlikler. Oha be.
That's the whistle. The match has officially started.
Abi ben bunları yenemem. Adamları görüyor musun? Ya da yenebilir miyim? Dın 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 dın. Yenemem. Yenemem. Yenemem, şaka yok, yenemem.
Passing the ball to his own.
Tasar Kuyan'ın bile bunlarla baş edemez.
Gil Gibson.
Passing the ball to his own.
Abi bu ne bu ya? Bongul. Bongul bongul. Gir. Ya kayamadım daha ya. Abi burada kayarsam yalnız sıkıntı çıkar, penaltı olur.
Short pass. That's a goal kick.
Yanlış yere attı enayi. Bunlarla dalga geçmemem lazım ama öyle bir sorunumuz var.
That's a good one.
Bu adamlar bir tık dişli. Bak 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 nasıl koşuyor, tazı gibi maşallah. Pasımız güzel. Howard koş.
Passing the ball to his own.
Verdim pası. Robert. Dönebilir misin? Dönemezsin. Dönemezsin çünkü tak adamlar hayvan gibi. Ben bu maçı berabere bitiririm diye düşünüyorum.
That's a good one.
Bitiremeyebilirim. Maguire'la koşuyorum. Adamın fiziği iyi. O yüzden onunla koşacağım. Ee, Robert'le falan koşmayı denesem adamlar bizi parçalar. Bu adamın bu adam defans olduğu için fiziği güçlü diğer adamlarda adamlara kıyasla.
Ball is over the line. Goal kick.
Bir de adamın overall'ı da seksenlerin üstünde olunca bir güveniyorsun ya.
Short pass.
<laughs> Adamları <laughs> kayarak müdahale yapmaya çalışıyorum da yaptığım söylenemez ya. Şöyle yapma, yapma, yapma. Sakin ol, sakin ol.
Short pass.
Zor. Yine Maguire'la koşacağım. Öbür türlü ben bunu geçemem. Abi bak bu. <laughs> Kaydım. Kaymak bu işin eğlencesi aga.
The opponent team just got a free kick.
Sen adama kaymasan adam sana gelir kayar.
Passing the ball to his own.
Bak Maguire'ın fiziğinden ötürü nasıl alamadılar? Araya veriyorum. Singh. Sen de hızlısın. Seni de biliyorum. Bir yanına çek. Uf! Ya abi yanlış yere yapıyorsun. Doğru hareket yanlış zamanlama.
Through ball.
<laughs> Ya bu neydi bu ya? Bu yani nasıl bir girişim?
Passing the ball to his own.
Zaten arkadaşlar hedefim berabere bitirmek. Bir gol atarsam neden olmasın? Anthony. Brother'ım be. Güzel çevirme. Pilit çevirme.
Amazing shot.
Ne yaptım ben? Bir şey ben bir şey yapmadım.
Free kick.
Ben bir şey yapmadım. Aa, free kick kullandılar.
That's a good one.
Çok güzel free kick.
The first half is over. Let's look forward to the wonderful performance in the next half.
Ben orada bir şey yapmamıştım. Sadece ufak bir kay ayak kayması yaşadım ben yani yoksa. Adamlar tehlikeli. Şimdi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hmm. Safları sık tutacağız. Safları sık tutacağız. Bir saniye lan. Adam burada yetmiş dokuz, sen burada seksen bire çıktın. Bir saniye. Geri geldim. Ufak bir mola.
The second half begins.
Eyvallah olsun ya. Eyvallah olsun ya. Tasar Kuyan'ım. Verdim pasını Antony'ye. Antony. Antony. Antony fiziğini koyamıyor orada.
Short pass.
Gibson sen. Abi adam sakat kaldı. Yemin ediyorum sakat kaldı ya. Helal lan Nikolis.
Corner kick.
Abi bak bu kaleci otuz dört yaşında. Eski toprak oldu. Ben bıraksam takımı o yönetecek.
Long pass.
Adam hala oynuyor bir şekilde yani.
Goal kick.
Bir şekilde. Tutuyor adam ya. Yapıyor bu sporunu. Buffon gibi kaleci tuttum valla. Ama sene sonunda büyük ihtimalle emekli olur. Ya da iki sene sonra. Birinci ligi görebilir mi? Onu bile bilmiyorum.
An opportunity. Foul ball.
Bizim. Bizim değil mi? Güzel. Şöyle yakın oynayayım. Adamlar alacak yakından ama
Yellow card.
tamam, bir yellow card. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Orada müdahaleyi yapmam lazım. Adamlar zaten oradan free kick hiçbir şey yapamaz.
Gave the opponent a free kick.
Adam oradan yardıracak. Fiziği koyuyorlar çünkü. Hem ben bu adamları sakat bıraka bıraka formundan da düşüreceğim.
Short pass.
Yapıyoruz bu sporu. Maguire. Fizikli adamımla basıyorum. Yine. Ama adamların fiziği daha fazla bile olabilir. Şimdi öyle de şu adamın şu adama <laughs> arada şut çekmesem adam bizi sakat bırakabilir. O yüzden öyle bir hareket yaptım. Kesinlikle kasten, kesinlikle yani yanlışlıkla yapılmış bir şey değil.
That's a good one.
Kasten yaptım. Hadi Robert. Nasıl hoca? Ne var ya burada? Ya hoca kendisi takılıyor be. Kend ya etme be hoca be.
Free kick.
Şu garibanın şu <laughs> ölüm meleği hepsinin bir yüzünü güldür be.
Passing the ball to his own. Passing the ball to his own.
Kayamadım.
Through ball.
Odaklandım birazcık da. Vallahi. Bir defans kapa kapa kapa.
What a great opportunity.
Uh.
Offside, the referee has an eye for details.
Uh.
Gave the opponent a free kick.
Aa, burada bana faul mu yaptılar?
That's a good one.
Burada faul yapılmaz yani. Hata yapmıştır. Adamın gelişini görüyor musun? Bana çalım attırtma. Bana bak bak boşluğa çalım atarım öyle bir tipim ben. Boşluğa çalım attırmayın bana.
Durdurun şunu. Kaleci.
Ball is out of line. Goal kick.
Allah'ım. Allah'ım. Berabere kalsam kâr. Adamsan değiştir lan. Değiştir değiştir. Ben bir fizik yüklemesi yapayım o zaman. Eksik kalmayalım aga. Fizik yüklemesi yapacağım. Bir tur adam sokayım. Fizik yüklemesi. Jamaikalı abim. Ee, o var, sen daha iyi gibisin. Daha iyi bir adamsın oğlum Howard. Yorulmazsın lan. Kim daha kötü? Ee, Sing. Abi böyle. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Ee, değişiklik yaptım diye şey oldu birazcık.
Short pass.
Takılma yaşandı. Şöyle Gibson'la bir koşsam mı? Cibıldakson'la. Cibılson. Singh. Yardırıyor aslan parçası. Takılmalar var oyunda. Adamı o kadar iyi yani.
Shoot!
Hadi be. Oğlum o gol olsaydı var ya. Adamın ayağından öperdim. Maç bitti. Beraber olmak bile bizim için bir şans.
The match has ended and the two teams finally tied after a fierce battle.
Çok zor bir maçtı. Yani oynadığımız en dişli rakip, en zor maçtı yani. Adamların oyuncuları full seksen ve yetmiş overall arasında. Ben bunlara bir şey yapsaydım yani <laughs> yani anladınız siz. Tasarkuyon bile kösüldü lan. Ölüm melekleri sekizinci. Bu halde devam edersek küme düşeriz. O yüzden e, dört puanım. Benim en az yedi puan almam lazım. Ama şöyle bir şey daha var. sekiz puan alırsam ikinci olurum.
iki puanla, yani üç puanla, yani bir zaferle ikinciliğe yükselme ihtimalim var. Ama o bir ihtimal. Çünkü Manchester ya da Valhort bir maç kazanırsa onlar bu sefer daha da yükseliyor. O yüzden ben dörde falan gelebilirim. dörde de gelemem. Ben abi ben <laughs> küme düşeceğim ben. Allah'ım. Allah'ım. Takım. Takım sorunlu. Neyse. Şuradan bir antrenman yapalım. Şut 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 şut. Şu abilere bir antrenman. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.